Merhaba arkadaşlar. Tam fıstığı yiyen Ali, göster elindekileri.
Fıstık.
Fıstık yiyen Ali ve Berat. Bugün am, hırsız polis gibi bir oyun oynayacağız. Am, benim hapishanem burası olacak. Ben kaçacağım. Aliş beni yakalamaya çalışacak. Ondan sonra bana geçecek. Ama saklanma var. Çok güzel bir video olacak. İlk önce kimden başlasın Aliş? Ama Aliş ilk önce sen, sen de dursun, tamam mı?
Tamam.
Ali gel Aliş. Polishane şurası olacak. Orada yirmi saniye sınır. Videomuzun uzun gelmesini isterseniz like atıp yorum atmayı unutmayın.
Ve zil tuşuna basın.
Ee, ve um, like atıp abone olanlara bu kramponu hediye ediyorum. Ee, artı um, e, adresini de e-postanızı yazarsanız anlarım. Şimdi Ali sende kalacak. Kapıyı kapat. yirmi saniye say.
Abi ben polis miyim?
Evet.
Ha.
yirmi saniye say.
Bir, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Gelin. Şimdi arkadaşlar abimi arıyoruz. Burada yok. Şuraya gelin bir bakalım. Burada da yok. Bakın şu kapının arkasına baktım. Gelin. Dışarıya da çıkmış olabilir. Şuraya nasıl yedim, yüzde yüz dışarı çıkmış. Abim diğer turda da çünkü yapamadığımız bir tur vardı. Kötü o çıkmıştı. Bundan dolayı o dışarı saklanmıştı. Yine dışarı saklandı. Emin. Ben de arkadaşlar bir şey yapacağım. Şurada yok. Başka nereye bakabilir? Gözler. Hemen bakalım. Ben tabii ki kesmeyeceğim. Ben de arkadaşlar hastaya düşüyorum. Taşa takıldım. Şöyle hani almıştım ya. Onu bile bile yaptım ama şöyle oldum falan. Onda bile bile yapmadım. Gelin şimdi ikinci kata bakalım.
Abim de şöyle bir göz atalım yani. Birinci katta yok. Herhalde o da. Şuraya, bir şuraya bakalım. Şurada. Buraya geri saklanmış olabilir. Tamam. Hı. Korna sesi de. Ben şurada şöyle tay satış mağazası var. Orada olabilir. Bakayım. Ama abim de orada da yok. Yani. Lan biraz daha araştırmalıyız. Bu nokta olsun. Arkadaşlar bir abimle ikimiz G S'liyiz, yani Galatasaraylıyız. Siz hangi takımlısınız yoruma yazın. İkinci takımımız Kayseri'de çekiyoruz diye Kayserispor olabilir ama Beşiktaş. İki benim Beşiktaş, üç yabancı olarak birinci Real Madrid, ikinci Paris Saint Germain. Üçüncü United, Manchester United, sonra Manchester City. İşte onlar öyle gidiyor. Peki Türk takımı olarak yine yabancı takım olarak en fazla hangisi seviyorsunuz? Yoruma yazın. Ben gelin gidelim. Abimi arayalım. Resmen aradım aradım her yeri bulamadık yani. Arkadaşlar gelin de bir içeri bakalım mı? Durun, aklımda bir yer var. Orada olabilir. Hemen oraya gidelim. Arkadaşlar ben biraz bir dakika falan keseceğim. Arkadaşlar geldim. Şimdi ne yapacaktık ya? Ha, şimdi, şimdi bırak. Ama burası. Burası da mı kapalı? Abim nerede? Abim nerede acaba? Abim nerede acaba? Abim nerede acaba? Abim nerede acaba?
Of, çok yoruldum ya. Hep o o o. Şurada mısın? Ya abi ortaya çık tamam ya. Ya. Bıktım ya. Arkadaşlar. Ha? Ne oldu? Gel ikinci kata. Hiç ikinci kata.
Ya.
Yakaladı ya.
Arkadaşlar
Sekiz dakika. Hatta dokuz. Gel.
Arkadaşlar beni yakalayamadı.
Hadi.
Tut bakalım. Şimdi de beni yakala da görelim.
Sen de mi kalsın ben de mi?
Sen de.
Tamam.
Seni bir yakalayayım.
Arkadaşlar. Ne? yirmi. Arkadaşlar başlıyorum. bir, iki, üç, dört, bıdı bıdı bıdı.
Adam gitti gitti, nereye saklanıyor?
beş, söyle yirmi. Vallahi mı abi? Tamam. Abi çok sağ ol. Arkadaşlar bir tane abi yardım etti. Adını söylemeyeyim. Koş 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 koş. Abi yardım etti. Abi yardım etti. Arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar arkadaşlar. Kaçıyor. Arkadaşlar buraya değil. Korkmayın, çok güzel bir yer. Söyleyeyim. Arkadaşlar. Arkadaşlar bağcımı bağlamak zorundaydım.
Arkadaşlar bir yakalasın.
Şimdi daha hızlı oldum. Şimdi çok güzel gibi koşuyorum. <laughs>